Karanfil dalı neydi, dalı saksıya değdi. Niye o gün ölmedi, eli elime değdi. Niye o gün ölmedi, eli elime değdi.
Yandırdı beni Seyfo
Öldürdü beni Seyfo, yandırdı beni Seyfo. Öldürdü beni Seyfo, yandırdı beni Seyfo. Bir gün pazara çıktı, kandırdı beni Seyfo, kandırdı beni Seyfo. Bir gün pazara çıktı, yandırdı beni Seyfo, öldürdü beni Seyfo. Karanfil çek saçağa, çektim kasap bıçağı. Karanfil çek saçağa, çektim kasap bıçağı. Bir gün evine gittim, demedi çık yukarı. Bir gün evine gittim, demedi çık yukarı. Öldürdü beni Seyfo, yandırdı beni Seyfo. Öldürdü beni Seyfo, yandırdı beni Seyfo. Bir gün pazara çıktı, kandırdı beni Seyfo, yandırdı beni Seyfo. Bir gün pazara çıktı, kandırdı beni Seyfo, yandırdı beni Seyfo.